Bir adın kalmalı geriye, bütün kırılmış şeylerin nihayetinde. Aynaların ardında sır, yalnızlığın peşinde kuvvet. Evet nihayet bir adın kalmalı geriye, bir de o kahveden kuvvet. Sen say ki ben hiç ağlamadım. Hiç ateşe tutmadım yüreğimi, geceleri koynuma almadım ihaneti. Ve say ki bütün şiirler gözlerini, bütün şarkılar saçlarını söylemedi. Hele Nihabend, hele Buselik hiç geçmedi fikrimden. Ve hiç gitmedi bir topak kan gibi adın içimin nehirlerinden. Evet yangın, evet salaş yalvarmanın korkusunda talan. Evet kaybetmenin o zehirli buğusu. Evet nisyan, evet kahrolmuş sayfaların arasında adın. Sokaklar dolusu bir adamın yalnızlığı bu sevda biraz nadam, biraz da hiç Pencere önü menekşelerinde her akşam. Dağlar sonra oynadı yerinden ve hallaşlar attı pamuğu fütursuzca. Sen say ki yerin dibine geçti geçmeyesi sevdam. Ve ben seni sevdiğim zaman bu şehre yağmurlar yağdı. Yani ben seni sevdiğim zaman ayrılık kurşun kadar ağır, gülüşün kadar felaketiydi yaşamanın. Yine de bir adım kalmadı geriye. Bütün kırılmış şeylerin nihayetinde. Aynaların ardında sır, yalnızlığın peşinde kuvvet. Evet, nihayet bir adım kalmadı geriye. Bir de o kahreden gurbet. Beni affet kaybetmek için erken sevmek için çok